Kiralık fabrika depo 1400 metrekare, yükseklik 8 metre.
700 metre. Birinci hol, 700 metre. İkinci hol, tavan yüksekliği 8 metre. 100 kW sanayi elektriği var. Depolama, fabrika ve lojistiğe uygundur.
Sola dönün.
Hayırlı olsun. 1400 metre kapalısı, 4000 metrekarede bahçesi olan kiralık fabrikamız. 700 metrekare, tavan yüksekliği 8 metre. Aynı şekilde 700 metrekarede yan hol, iki holden oluşur. Toplam 1400 metrekare, 100 kW enerjimiz var. Hayırlı olsun. Asma olarak 150 metre.
Kiralık fabrika depo 1400 metrekare, yükseklik 8 metre.
700 metre. Birinci hol, 700 metre. İkinci hol, tavan yüksekliği 8 metre. 100 kW sanayi elektriği var. Depolama, fabrika ve lojistiğe uygundur.
Sola dönün.
Hayırlı olsun. 1400 metre kapalısı, 4000 metrekarede bahçesi olan kiralık fabrikamız. 700 metrekare, tavan yüksekliği 8 metre. Aynı şekilde 700 metrekarede yan hol, iki holden oluşur. Toplam 1400 metrekare, 100 kW enerjimiz var. Hayırlı olsun. Asma olarak 150 metre.
Kiralık fabrika depo 1400 metrekare, yükseklik 8 metre.
700 metre. Birinci hol, 700 metre. İkinci hol, tavan yüksekliği 8 metre. 100 kW sanayi elektriği var. Depolama, fabrika ve lojistiğe uygundur.
Sola dönün.
Hayırlı olsun. 1400 metre kapalısı, 4000 metrekarede bahçesi olan kiralık fabrikamız. 700 metrekare, tavan yüksekliği 8 metre. Aynı şekilde 700 metrekarede yan hol, iki holden oluşur. Toplam 1400 metrekare, 100 kW enerjimiz var. Hayırlı olsun. Asma olarak 150 metre.
Hayırlı cumalar olsun inşallah.